Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çiçek tasarımı bana ait olan bu güzel modelimi yapacağım. İsmi Sevgi Çiçekleri. İlk önce çiçeğimizin dallarını anlatmaya başlayayım ben sizlere. Burayı tülbentimizin başı olarak düşünelim arkadaşlar. Zürafamızın içine çift düğümle ipimizi sabitledik. Siz en köşeden yapmaya başlayın. Bir tane zürafa atlayıp buraya çiçeğimizin dalı için bir tane köprü yapıyoruz. Tekrar bu köprünün içine, yuvanın içine dönüş yaptık. Buraya minik bir adet pırpır yapıyoruz. Çiçeğimizin birinci dalı bu kızlar. Yuvanın içine tekrar dönüş yaptık. Yine aynı şekilde buraya minik bir pırpır yapıyoruz. 2. Tekrar pırpırımızın içerisine girdik. Yine buraya bir adet pırpır daha yapıp 3 sırada bunu bitiriyoruz arkadaşlar. Ama bunun tepesine batmayacağız. Tamam. Şimdi sapımızın yanlarına batarak aşağı doğru iniyoruz. Yuvanın içine tekrar indik. İkinci dalımızı yapıyoruz. Yine minik bir pırpır yaptık. Pırpırın içerisine girdik. Tekrar buraya yine minik bir pırpır daha yapıyoruz. Pırpırlarımızın boyutlarını biraz küçük yapalım.
2, 3. Üçüncü pırpırımızı da yapıyoruz kızlar. Burayı 4 sıra yapıyoruz. Tamam. Tekrar tepeye çıkıyoruz. Dördüncü pırpırımızı da yapıyoruz. Evet. Şimdi yuvalara batarak aşağı doğru iniyoruz. İkinci dalımızı da yaptık arkadaşlar. Bütün yuvalara batıyoruz. Tamam. İp atlatarak inmeyelim. O zaman sapımız daha dik ve sağlam duruyor. Çiçeğimizin dalı yani. Evet. Üçüncü dalımızı da yapalım. Yine aynı şekilde buraya minik bir adet pırpır yapıyoruz kızlar. Pırpırın içerisine girip üçüncü dalımızda tamamlıyoruz. Bura 3 sıra olacak. Başlar 3, ortadaki dal 4. 2, 3. Üçüncü pırpırımızı da yaptık kızlar. Anladınız değil mi? Şimdi bu yanlara batarak yuvaya iniyoruz. Tamam. Şunun dibine tekrar batalım. Direkt yandaki zürafaya atlamayalım. Güzel olsun. Evet. Bakın. 3 dalımızı da bitirdik. Şimdi buraya 5 adet zürafa ilerleyelim. Ara yolumuzdaki pırpırlarımızı da yapalım. 3, 4, 5. 5 tane yeterli. Siz onu zürafanızın sıklığına göre ayarlayın sayıyı.
Şimdi 6. zürafamızı da yaptık. Tekrar bu zürafanın içine geçiş yapıp kızlar buraya bir tane minik pırpır yapıyoruz, tamam. Tekrar pırpırımızın tepesine çıkıyoruz. Gergin bir şekilde. Bakın şimdi buraya geçerken dibine tekrar inerken buraya bir bombe yapıyoruz. Parmağımızda. Gördünüz değil mi? Böyle geniş olacak. Yana geçtik. Tekrar yandaki zürafaya geçtik. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. Çiçeklerimizin yerlerini önceden belirliyoruz. Ben ölçtüm. Her kenara 10 adet çiçek yerleştirdim. Motif yani. Onu siz kendiniz ayarlayın. Kaç adet yapmak istiyorsanız. Ara yolumuz da böyle devam ediyor. Buralar bombeli arkadaşlar. Ara yolumuz böyle devam ediyor. Çiçeklerin yapımına geçelim hemen. Evet arkadaşlar, ben ara yolumu tamamladım. Gördüğünüz gibi anladınız inşallah. Hemen çiçeklerimizin orta tohumlarını atalım. Sarı ipimizi alıyoruz. Ben tersinden çeviriyorum ipimi. Şu üstteki yuvaya, ilk dalımızın yuvasına çift düğümle sabitliyoruz. Tersten böyle yaptığınız zaman düğüm kirliliği olmuyor ve daha sağlam oluyor. Tekrar düz yüzünü çeviriyoruz. Buraya 5 adet pırpır yapıyoruz. Pırpırlarımızın boyutları çok büyük değil. 2 3 4 5. 5. pırpırımızı çift düğüm atarak sonlandırıyoruz.
Şimdi bunu tam dibinden kesmiyoruz arkadaşlar. Bu pırpırımızın hizasında kesiyoruz. Buraları da aynı şekilde pırpırlar yapıyoruz. Ben hemen çiçeğin yapımına geçeyim. Videoyu atlatmadan dikkatli dinlerseniz kızlar, önemli püf noktaları var. Çiçeğimiz ütü istemiyor düzgün yapılırsa. Tersini çeviriyoruz yine. Kontur ipimizi pırpırlarının üzerinden aşırıp ilk pırpırımızın içerisine ipimizi sabitliyoruz. Tekrar düz yüzünü çeviriyoruz. Kontur ipini mutlaka kullanın. Çiçeğimiz daha muntazam olur. Buraya minicik, tamam, 2 adet minicik pırpırla zürafa arası. Ne diyelim bunlara? Minicik 2 adet pırpır yapalım, tamam. Pırpır diyelim. Yaptık. Tekrar baştaki pırpırımızın içerisine girdik kızlar. Çok gerdirmeyin ipinizde. Bu şekilde. Ve tek düğüm. Tamam. Tek düğüm çalışıyoruz. Çift düğüm attığınız zaman çiçekler bu kadar zarif olmaz. Bu ilk pırpırımızın içerisine bir tane artırma yaptık mı? İkinci pırpırın içerisine geçiyoruz. Başta ve sonda birer tane artırma yapıyoruz, tamam. Sonda da yine aynı şekilde bir artırma daha yapıyoruz kızlar. Sayımızı 3'e çıkarttık. Tekrar baştaki pırpırın içerisine dönüş yaptık. İpimizi ayarlıyoruz. Ortadaki zürafanın içine girdik. Tekrar bakın, bu yaptığımız zürafanın tepesine çıkıyoruz. Tek düğüm. Çıktık.
Tekrar ortadaki zürafanın içine indik. İnerken de bol bırakmayın ipinizi, kaybolsun bununla birlikte. Bakın tekrar yandaki zürafaya geçtik. Yine aynı şekilde zürafamızın tepesine tekrar çıkıyoruz. Görüyorsunuz. Bakın şimdi tekrar bunu şu artırma yaptığımız yer vardı ya, oraya batıyoruz. Direkt dibine inmiyoruz. Kontrollü bir şekilde pot olmasın. Bakın kalbe benzedi arkadaşlar. Tekrar dibine iniyoruz şimdi. Sıkı bir şekilde. İniş yerlerimiz pot olmasın. Ayarlı ve güzel bir şekilde dibine indik. Gördünüz. Şimdi şu kontör ipimizi parmaklarımızın üzerine alalım. Yandaki ikinci pırpırımıza geçiyoruz kızlar. Sıkı bir şekilde şu kontör ipimizi de çekip biraz gerdirelim. Araları dip dibe. Ayrık değil. Yine aynı şekilde buraya iki tane minicik pırpır yapıp bütün işlemleri bu 5 tane pırpırımızın üzerinde tekrar ediyoruz. Anladınız inşallah. İki tane minik pırpırımızı yaptık. Arkadaşlar tekrar pırpırımızın, ilk pırpırımızın içine tek düğümle döndük. Buraya ne yapıyoruz? Bir artırma yapıyoruz. Tekrar yandaki pırpırın içine giriyoruz. Buraya bir artırma daha yapıp sayımızı 3'e çıkarıyoruz. Tamam. 3. Tekrar baştaki zürafanın içerisine geçiyoruz. Kontrollü ve düzgün bir şekilde ipimizi çok gerdirmiyoruz. Çok da pot bırakmıyoruz. Ortadaki zürafanın içine girdik.
Girdikten sonra tekrar dönüyoruz. Bu zürafanın içine tepeye doğru sıkı bir şekilde çekiyoruz. Tekrar ortaya geçiyoruz kızlar. Yandaki zürafanın içine girdik. Tekrar zürafamızın tepesine çıkıyoruz. Buraya böyle minik yapraklarının üzerine tepecikler yapıyoruz. Tekrar iniyoruz. Bakın önce buraya inip sonra dibe. Şaşırmayın. Minik minik kalpçikler oldu. Gördünüz değil mi? Tekrar dibine iniyoruz. Güzel bir şekilde şu kontur ipimizi de çekiyoruz. Diğer yapraklarımı da ben tamamlayıp geleyim. Ben 5 yaprağımızın 5'ini de tamamladım kızlar. Dibine inmeden önce şu kontur ipimizi kesiyoruz. Tam dibinden kesin, hiçbir şey olmaz. Bunu buradan çıkarıp ondan sonra dibine iniyoruz ve çiçeğimizi kapatıyoruz. Bakın. İndik dibine. Tekrar buraya battık. Parmağımızla çevirdik arkaya doğru, tamam. Karşısındaki tam çiçeğimizin sarı olan yer var ya, tohumunun ilk pırpırına battık çift düğümle. Bakın yukarıya doğru çekiyoruz kapatırken. Aşağı doğru çekerseniz burası ayrı kalır. Bunu da biraz uzaktan, tam dibinden kesmeyin kızlar. Bakın şunu da tam dibinden kestirmedim size. Şimdi bunu hafif çakmağa tutuyoruz arkadaşlar. Çiçeğimiz bitti. Dibine bastırıp şu yaprakları tek tek çiçeğimizin yukarıya doğru çekip elimizle şekil veriyoruz. Şunun güzelliğine. Çok güzel oldu. Harika bir çiçek oldu arkadaşlar. Yapraklarımız kalbe benzediği için ismini sevgi çiçekleri koydum. Bakın burada bitmiş hali üçünün.
İplerimizin numarasını da vereyim. Tülbentimiz reyyan ipek, kirli yeşil kızlar, açık kirli yeşil. Yeşilimizin numarası 903, krem ipimiz 726, sarı ipimiz 3009, sirke rengimiz de 1017 arkadaşlar. Harika oldu. Hiçbir şekilde ütü istemiyor. Anlattığım gibi yaparsanız tek düğüm çalışın. Bir dahaki videomda birlikte olmak üzere. YouTube kanalıma abone olursanız kızlar, abone olmak ücretsiz. Çok güzel tasarımlarımla inşallah yeniden sizlerle birlikte olacağım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.